Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Burası eee Gürcistan'la Rusya'nın arasındaki tampon bölge. Evet, tünellerden geçiyoruz arkadaşlar. Meşhur tünellerden. Yolu ortalamak zorunda kalıyoruz ki arabanın üstüne vurmayalım diye. Çatıyı vurmayalım diye. Burası e, tünel, yapma tünel diyorlar ama e, tahminimce söylüyorum. E, kayayı oyup kayanın içinden yol yapmışlar. Çünkü e, normal bir yol değil burası. Ben bir de neye şaşırıyorum arkadaşlar biliyor musun? Şurada köprü yapmışlar. Adam gibi köprü yapmışlar yani. Ona şaşırıyorum yani. Bu arada tampon bölgede bu köprüyü nasıl yaptılar yani? Bunlar normalde yollarına bile, bu aradaki tampon bölgedeki yola bile bakmıyor adamlar ya.